Herkese merhaba. 22. bölüm Ephemeral'ın bölümünün özetiyle karşınızdayım. Bilinen en erken tarihiyle 7 Kasım'da Fransız yayıncı TFU tarafından yayınlanacak. Bölümün özetinden başlayacak olursak, Uğur Böceği ile Kara Kedi gizli kimliklerini öğrenirse ne olur? Uğur Böceği bir kötü adamı yenmek için tek ihtiyacı olan Kara Kedi ve onun kedi klizmi iken bunun yerine diğer 9 süper kahramanı çağırır. Ama Kara Kedi'yi bulamaz. Çünkü gizli kimliğini bilmiyor. Mucizelerin ana muhafızı Usta Suhan durumun böyle devam edemeyeceğine karar verir. Kara Kedi mucizesini vahşi doğada bir yabancıya emanet etmek çok tehlikelidir. Uğur Böceği gardiyan olarak kalmak istiyorsa Usta Suhan'a Kara Kedi'nin gerçekte kim olduğunu söylemenin bir yolunu bulmalıdır. Birinin bilmesi, olayı kontrol etmesi gerekiyor. Bu ultimatom karşısında Uğur Böceği ne yapacak? Evet, özetin sonuna geldik. Kara Kedi'nin zaten 9 kahramana bedel olduğunu biliyorduk. Uzun zaman sonra Usta Suhan'ı göreceğiz. Fakat bu sefer Kara Kedi'nin kimliğini gerçekten öğrenmek isteyen birisi olarak. Ephemeral'ın Türkçe anlamının geçici olduğunu düşündüğümüzde bölümde bazı şeylerin ifşa olacağını düşünmeden edemiyorum. Özellikle konumuz Adrien'ın kimliği ise aklıma ilk gelen kişi Luca oldu. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Suhan, Kara Kedi'nin kimliğini kalıcı olarak öğrenmesi için bunu bilen birisi tarafından duymuş olması lazım. Yani Luca'dan bahsediyorum. Fakat Kara Kedi'nin kimliğini Suhan'a ileten kişi Uğur Böceği ise muhtemelen kısa bir süre sonra Uğur Böceği'nin hafızasından bu olay silinecek. Ayrıca bölüm özeti dışında Akumalı karakterimizin gölgesinden de nasıl bir şeye benzediğini biliyoruz. Sizce bu kişi kim olabilir? Daha çok Adrien veya Felix olduğunu düşünebiliriz. Duruşundan Felix'e benzese de Adrien'in daha önceki kaldırtılan bir 22. bölüm senaryosunda olumsuz duygulara kapıldığını okumuştuk. Ve bir sonraki 23. bölümün Kara Kedi olduğunu da biliyoruz. Özellikle Ephemeral'ın bölümü dizinin 100. bölümü olduğundan bu iki bölüm arasında güçlü bir bağ olacaktır. Şimdilik buraya kadardı. Sizlerin de fikirlerini merak ediyorum. Bölümden alacağımız yeni spoilerlardan sonra tekrardan karşınızda olacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.